Salim Salimoğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi Anayasa değişiklik tasarısı ile ilgili gündemi çok yakından izliyor. Salim, 3. gün mesaisinde kritik maddeler üzerinde görüşmeler devam ediyor. Nasıl bir gece bekliyor meclisi?
Cem Öğretir, oldukça sakin, uzlaşma içerisinde bir gece bekliyor meclisi demeyi gerçekten çok isterdim. Ancak işte az önce görüntüleri hep beraber izledik. Oldukça gergin geçiyor meclis. Neden? Bir tarafta muhalefetin görüşmeleri engelleme, kilitleme çabaları var. Diğer yanda gece yarıları, hatta sabahın ilk ışıklarına kadar devam eden müzakere süreci var. Haliyle sabaha kadar çalışan milletvekilleri oldukça gergin. Oturumlar da bu nedenle oldukça gergin geçiyor. Gerginlik bugün de oldu. Muhtemeldir ki gece yarısında da devam edecek. Bu gerginlikler, bu tartışmalar arasında 6. madde kabul edildi. Anayasa değişikliğindeki 6. madde, yani bugün görüşülecek 3 maddeden ilki henüz kabul edilebildi. 11'de başlamıştı genel kurul. Yaklaşık 7 saatlik, 7,5 saatlik bir mesainin ardından 336 oyla kabul edildi. O madde neydi peki? Memurlara toplu sözleşme yapma hakkı tanıyordu. Bundan sonra 7. ve 8. maddeler görüşecek. Grev ve lokavtın önündeki yasal engellerin kaldırılmasına yönelik 7. madde ve siyasi partilerin kapatılmasına zorlaştıran 8. madde görüşülecek. İşte asıl gerginliğin bu 8. maddede çıkmasını bekliyoruz. Zira muhalefetin en çok itiraz ettiği yargı reformuna ilişkin 3 madde vardı. O 3 maddeden bir tanesi de bu 8. maddeydi. O nedenle bu gece milletvekillerini yine gergin, yine oldukça uzun saatler bekliyor. Gün içinde tartışmalar yaşandığını da söylemiştim az önce. O tartışmalardan birisi de yaklaşık 1-1,5 saat kadar öncesinde oldu. Aslında az önce izlediğimiz haberle bağlantılıydı. Yine Barış ve Demokrasi Partisi milletvekilleriyle Meclis Başkanı Mehmet Ali Şahin arasında tartışma yaşandı. Tartışmanın detaylarını da dilerseniz gelin haberimizden izleyelim.
Dün onurumuz kırıldı, rencide edildik. Halkımızın karşısında bizi susturmaya kaldırmak bu meclisin kürsüsünde ne demek? Bir düşünün bakayım.
Evet Sayın Kaplan. Evet, verdiğim süre doldu. Tehdit mi? Bir dakika, bir dakika, yok, yok öyle. Bakın ben... Ne yaparsın? Ne yaparsın? Ne yaparsın Sayın Kaplan? Oturun yerinize lütfen. Lütfen oturun yerinize. Lütfen. Ne olacak sert olunca, ne yapacaksın? Ne olacak? Lütfen. Lütfen Sayın Kaplan, size yakışmıyor. Bu kadar tecrübeli bir arkadaşımıza sert oluruz. Bu tehdit. Meclis başkanlığını tehdit mi ediyorsunuz efendim? Ne yapacaksınız? Öldürecek misiniz? Vurduracak mısınız meclis başkanını? Sert oluruz derken niye kastediyorsunuz? Niye kastediyorsunuz? Niye kastediyorsunuz?
Neyi kastediyorsunuz? Şu çatı altında görev yapan hiç kimse terör örgütünü sanki Türk Silahlı Kuvvetleri ile çarpışan bir başka ülkenin silahlı gücüymüş gibi takdim edemez, buna hakkı yoktur. Söylediğim budur. Hala sözlerimin arkasındayım. Evet, hala sözlerimin arkasındayım. Lütfen oturun yerinize. Tutumumu değiştirecek herhangi bir husus yoktur. Görüşmelere devam ediyoruz. Lütfen, lütfen kendinizi telef etmeyiniz. Kendinizi telef etmeyiniz. Lütfen oturunuz. Lütfen, lütfen. Lütfen. Ben meclis başkanı olarak görevimi yaptım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 90. yılını kutladığımız şu dönemde onun ruhuna uygun davranmak benim görevimdir. Ben bunu yerine getirdim. Lütfen. Hiç kimsenin de